Merhaba değerli izleyenler. Beklenen açıklama geldi. DEM Parti İmralı Heyeti kamuoyuna bir basın açıklaması yaptı. Evet, basına ve kamuoyuna başlıklı açıklama aynen şöyle. DEM Parti İmralı Heyeti olarak yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde İmralı Adası'nda Sayın Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdik. Görüşmede Sayın Öcalan öncelikle Bolu'da yaşanan elim yangında hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar dilemiştir. Yürüttüğümüz görüşmelerle ilgili olarak kendisine gerekli bilgilendirme de bulunmuştur. Sayın Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmalara devam etmektedir. Bu konudaki hazırlıkları tamamlandıktan sonra kamuoyuna gerekli açıklamalar yapılacaktır. Bizler de heyet olarak çalışmalarımızı ve temaslarımızı yürüteceğiz. Gelişmeler oldukça da kamuoyunu bilgilendireceğiz. Bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır. Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz diye bir açıklama yapıldı. DEM Parti İmralı Heyeti adına yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihli bu açıklama değerli izleyenler. Evet, kamuoyu da merak ediliyordu. İmralı Heyeti nasıl bir mesaj verecek, neler görüşüldü, neler konuşuldu ama bu açıklamada öyle bir detay yok. Fakat ilginç cümle de şu: bizler de heyet olarak çalışmalarımızı ve temaslarımızı yürüteceğiz. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz diye bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır diye Sayın Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmaları devam etmektedir bilgisi paylaşıldı.